Bırakın beni. Bırakın diyorum. Ne kabahatim var benim? Emir kuluyum ben. Ah!
Demek emir kulusun sen. Gösteririm ben sana emir kulunu. Okumasan hapse mi atacaksın seni ha? Hadi. Değil mi şimdi seni buradan?
Etmeyin, çekmeyin.
He? Atayım mı? Konuş. Söyle bakalım. Bir daha minareden olursam karım üçten dokuza boş olsun de. Hadi söyle, söyle bakalım. Hadi. Yoksa atacağım seni aşağı.
Durun! Durun dedim.
Kesin önünü. Jandarmalar yok, hepsini Bozali'nin peşine yolladı.
Çekilin yoksa pişman ederim.
Geçti o devirler Bay Müdür, geçti. Bırakmayın arkadaşlar. Söyle çabuk. Hadi şart ediyorum. Bir daha öyle okursam karım boş olsun de. Hadi. Hadi söyle yoksa atacağım aşağıya. Hadi. Bir karım boş olsun de. Ha? Hadi. Düşünme yoksa atarım aşağıya.
Bana bakın. Fena olacak sonunuz. Çekilin! Bırakın beni. Çekilin.
Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Başınıza dert almayın.
Sen araya girme Muallim Bey, karışma bu işe.
Arkadaşlar ayıptır, rezil olduk herkese.
Ne yaparsın Ali? İş mi açacaksın başımıza?
Karışma. Karışma İhsan abi, sorumlusu benim.
Sen delirdin mi Ali?
Git İhsan abi, yaklaşma. Yoksa bırakırım suya. Hadi söyle, yoksa atacağım aşağıya. Söylesene be adam.
Ali! Bırak beni.
Hayır, gelin buraya.
Karışma Nuh'a.
Bana bak! Bana bak! Çek yukarı o kamburayı.
Yaklaşma Nuh'a. Bırakırım aşağı.
Geberteceğim seni.
Karışma Nuh'a.
Sen kız.
Uy.
Ya kolum koptu, düşecek kambur.
Ulan serseri. Ulan serseri. Al sen. Al sen.
Müdür bey, Nuh Ağa'nın bastonuna dua edin.
Ulan serseri. İlla iş açacaksın başımıza. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ha.
Siz öyle zannedin. Bu adam buradayken ezanı rüyanızda görürsünüz.
Sen ne salak mahluksun. Deli hafız yapmaz senin yaptığını. Deli hafız kadar beynin yok senin sersem.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bir şey mi vardı? Ne oldu?
Hiç, bir şey yok, bir şey yok.
Çaybaşı bayram edecek. Garibe her gün bayram ya.
Gene de eskiyi aramazlar işte.
Şimdilik ezan bayramı yetiyor onlara.
Şu deminki eşek değil mi? Aynı adam işte.
En iyisi biz bu arabayı satıp şu eşeğe dört tane nal alalım.
Tanrı uludur, Tanrı uludur. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Bilirim ki bilirim ki Tanrı'dan başka yok tapacak. Bilirim ki Tanrı'dan başka yoktur tapacak.
Aferin Nail, aferin.
Haberlere yetiştir bari.
Gene mi bozuldu?
Ezan bitene kadar çeşme abi.
Çal bayram, inadına çal. Bu ezan mezan değil.
Oy felek felek felek, oy felek felek felek, sırt çuval başın elek, sırt çuval başın elek. Sami'yi de oynayın, Sami'yi de oynayın. Çizme olsun dümbelek, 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 çizme olsun dümbelek.
Çok özür dilerim hocam.
Jandarmayı ondan önce yollamıştı.
Niye?
Çocukları getirmişlerdi. Kulaklarına ezan okuyorduk.
Her şey gene senin başının altından çıkıyor değil mi? Asıl eşkıya sensin. Bozali değil. Sakın farkında olmadığımı sanma. Şu söylentiye ne diyorsun peki? Şunu biraz dışarı alın çabuk. Senin hafızla benim kız birbirlerine sevdalıymış öyle mi? Bu saçmalık neyin nesi söylesene. Böyle bir şey mümkün mü? Ha? Milletin palavrası bu, öyle değil mi?
Fesübhanallah.
Evet.
Ne söylememi istiyorsun?
Hafız deli değil mi? Bana numara mı yapıyor? Hı? Nedir bu iş? Ne diyorsun bu işe?
Hafız Mecnun olabilir. Ama senin kızın Leyla olabilir mi bilemem.
Ne demek bu şimdi?
Dursun, içeri bak, biz müdüre gidiyoruz. Tamam baba.
Ben tehditlere papuç bırakmam. Bunu böyle bilin.
Bize bir dakika müsaade eder misiniz? Kusura bakmayın. Lütfen. Buyurun. Niye böyle yapıyorsunuz müdür bey?
Hiç kimse bana gözdağı veremez. Devlet bana ahalinin oyuncağı olayım diye maaş vermiyor.
Lütfen, lütfen. Ne alakası var müdür bey? Bozali hariç kimsenin sizinle bir alıp veremediği yok. Ne olur bir kerecik dinleyin beni. Zaten boşuna tedirgin oluyoruz. Siz de biliyorsunuz ki değişen bir şey olmayacak. Belki bir ezan. Sadece ezan. İnkılaplar elden gidecek değil, merak etmeyin.
Tüh be, bak şu işe. Çizmenin yüzünden orucu da yedik.
Nasıl?
Sigara içti mi?
Gerçi oruç unutarak yemekten içmekten bozulmaz ama... Ben nasıl fark etmedim?
Hocam çok utanıyorum. Bahanesi ezan değilmiş baksana. Bizim yaptığımız iş yüzünden tutuyor seni burada.
Ya alışığım Ali. Sayısını çoktan unuttum.
Ama hastasın şimdi.
Allah için bir şey yapamadık. Belki bunlar kefaret olur biraz.
Sen çık.
Hayır. Onu çıkar.
Kes sesini. Hadi çık dedim. Beni düşman biliyorsun, öyle değil mi?
Sen Allah'ın düşmanı mısın?
Haşa.
Öyleyse sana neden düşman olayım?
Cidden bana kin duymuyor musun?
Ben girmeyeyim, siz geçin. Ben yavaş yavaş çıkarım.
Olur mu yani Bilal Hoca? Biraz dinlen ha?
Hı hı. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hocam, ha böyle oturalım. Ha?
Oturun. Hoca efendinin yanında bu ne terbiyesizlik? Söyle de çesin çemençe çalmayı.
Ehlak bitti hocam.
Bırak Nuha. Belli ki Sami vazgeçmiyor, yoksa bayram keserdi herhalde.
Ama ne olursa olsun... E...
Hocam bağışlar Nuha. Şimdi iddiaya girmeyecekti ama girdi. Boşuna kaybetmesin bari ineğini. Hem bizimkiler pes etmesine kahrolurlar.
Tamam, inek senin.
Olmaz öyle şey. Bunlara göz göre göre inek değil sinek veremeyiz. Kafanı kırarım. Girmeseydin iddiaya. Zaten soyup soğana çevirdiler çay başını.
Ayıp ediyorsun Ali. Tamam, ben ısrar etmiyorum ki. Bıraktım ineği. Hocanın yanında çalsın diyemem ben.
Yok öyle ama sen bana iddia bağışlayacak adam mısın?
Çal o zaman işte. Hafiften çal. Hoca gidecek birazdan. Ya elleme ya.
Selamun aleyküm. Heyet nereye gitti?
Daha gelmedi.
Ama ben onlara Mecit dayının orada rastladım.
Demek gelmek üzeredirler.
Nereye bakıyorsun kız?